Bu kedi diğerlerinden farklı.
Ama onu özel yapan ne? Nadir görülen bir durum. Onun hikayesini duyunca çok şaşıracaksın. Yüzü biraz farklı olabilir ama sevgisi kocaman. Daha hassas, daha oyuncu ve inanılmaz sevecen. Tıpkı diğer kediler gibi, sadece biraz daha özel. Down sendromu insanlarda yaygın ama kedilerde çok nadir. Down sendromu, 21. kromozomun fazladan bir kopyasına sahip olma durumuyla karakterize edilen genetik bir farklılıktır. Down sendromuna neden olan durum, 21. kromozomun fazladan bir kopyasına sahip olmaktır. İnsanlar 23 çift kromozoma sahipken, hayvanların kromozom sayıları ve yapıları farklıdır. Kedilerin 19 çift olmak üzere toplam 38 kromozomu vardır. Bu, insanların 23 çift kromozomuna kıyasla farklıdır. Bazı hayvanlarda Down sendromuna benzer belirtiler görülebilir. Ancak bu durumlar Down sendromu olarak adlandırılmaz ve farklı genetik nedenlere bağlıdır.
Down sendromu, bazı zorluklar getirebilir ama bu kedi, her zorluğun üstesinden gelmeyi başarıyor.
Onun hikayesini duyunca çok şaşıracaksın.